Merhaba arkadaşlar, Abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğiniz oyunu oynuyorum. Granny oynuyorum, o korkunç babaanneyi oynuyorum <laughs> arkadaşlar. Bana da böyle korku oyunları oynatıyorsunuz ya, alacağınız olsun sizin. Ama yapacak bir şey yok. Çok istediniz, Granny oyna dediniz arkadaşlar. Ben de Granny'e giriyorum. Granny'e bakalım arkadaşlar, bakalım. Difficulty var. Normal ayarlarda oynayalım. Müzik kalsın. Granny mi Grandpa mı diyor. Yani e, dedeyle nene de olsun mu diyor. Hayır, sadece nene olsun arkadaşlar. Yani babaannemi, büyük annemi, artık ne demek istiyorsanız. <laughs> Kalitesi tamam arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden oyuna basıyoruz. Tipleri gösteriyor. Sessiz ol diyor. Granny her şeyi duyuyor diyor. Grandpa çok iyi durmuyormuş. Yani büyük baba çok iyi duymuyormuş. Ve ama çok sert vuruyormuş. Ondan sonra işte yatakların altına saklan diyor. İşte e, şeylere bak diyor. Dolapların içine bak diyor. Baya bir bilgi veriyor. E, use headphones for best access. <laughs> Kulaklık kullan diyor. Çok iyi diyor. Bir, e, başarı kaydetmek istiyorsan diyor. Arkadaşlar bastık bakalım. Oyuna geçiyoruz. Granny oynuyoruz. Day bir. Birinci gün. Day bir bakalım ne olacak. İşte biz nerede uyandık böyle ya? Allah Allah. Arkadaşlar. Evet. Neredeyiz biz şu an? Şöyle bir odanın içindeyiz. Şöyle çö- çömelebiliyoruz. Tamam. Şöyle yatağın altına girelim bakalım biz arkadaşlar. Hiç bakmayalım. Granny sensitifi varmış burada. Müzik devam. Tamam. Burada bir şey yapmayacağız şu an. Granny'yi bekleyeceğiz diye düşünüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi korku oyunu Granny. Gerçekten çok korkacağımızı düşünmüyorum diyor ama belli de olmaz arkadaşlar. Çok fazla korku oyunu seven bir insan değilim. Ama tabii ki sizleri kırmak istemiyorum. Korku oyunu çek derseniz korku oyununda girişeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Yapacağız bir şeyler arkadaşlar. Şimdi burada sessiz bir şekilde Granny'yi bekliyoruz. Büyük anneyi bekliyoruz. Onun geleceği yok. Onun geleceği yok. Ben gidiyorum. Bakalım bakalım çıkacak mı karşımıza? Yatağın altına falan gir dediler de. Kapıyı açalım. Tamam. Şöyle kalk sen aga. Dur. Kalkma ya da. Şöyle kenardan bakalım. Evet, şurada yok. Şurada yok. Bakalım gelecek mi? Arkadaşlar tırsıyorum. <laughs> Şu an tırsıyorum. Bakalım. Hangi kapıya gideceğiz ki? Ne yapacağız ki? Görev de yok. Şu kapıyı bir açayım ben ya. Aç bakalım şu kapıyı. Sessiz. Aha, şuradan aşağı gidiliyor. Tamam. Şu an kimse yok. Şuradan gelebilir mi? Aha, ses duydum.
Ulan ses duydum. Arkadaşlar şu an sesler geliyor. Tırsmıyorum değil. Böyle kalk sen. Kalk. Ne oldu? Ah, dönmedi. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar biz hızlı koşma yok mu burada ya? Hızlı koşma tuşu arıyorum şu an. Ama Granny kapattı arkadaşlar. <laughs> Korktum. Bir sakin <clears throat> kendime gelmem lazım. Gerçekten şu an <laughs> biraz tırstım. Sesler geliyor. Aç bakalım kapıyı. Şöyle. Çömelerekten gidiyoruz. Ses geliyor ya. Ses geliyor. Ses geliyor. Kapıyı da aç sen. Ee, böyle mi gideceğiz biz ya? Bu ne? Oha, <laughs> bu ne ya? Dolabın içine bak arkadaşlar. Şu ne? Şurada bir şey var. Şalter. Buna bir şey yapabiliyoruz mu? Aha. Ha. O şalter açılıyormuş. Büyük anne buradan gelecek mi? Yok. Başka nerede büyük? Aha geliyor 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 geliyor. Hayır. Ay! <laughs> Arkadaşlar çok kötüydü. Çok kötüydü. Ya nereden çıktı o? Nereden çıktı? D iki diyor da ben ne ara yapacağım? Nasıl yapacağım onu ben? Hayda. Arkadaşlar tamam. Noobuz falan da böyle de olmaz ki. Bilmiyorsun nerede, ne zaman, nereden geleceğini. Hep böyle çömelerek mi gitmemiz lazım? Anlamadım. Anlamadım gerçekten. Şu an hala orada mı? Yok. Gitti. Yani şuradan geldi az önce. Yani biz oradaki bir şeyi, bir tane dolap vardı. Neyse böyle yavaş yavaş gideceğim. Sakin bir şekilde. Ay Granny. Babaanne çok kötüsün. <laughs> Direkt yakaladı bizi ya. Allah Allah. Yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Görev de vermiyor. Görev ne yapacağız biz? Biz bizim buradan kaçmamız mı lazım? Her yerden çıkabiliyor mu bu babaanne? Neyse ben böyle bir biraz şurayı saklanabiliyoruz mu? Çömel. Ha, şuraya saklanmıyor.
Allah Allah. Yok arkadaşlar, biz bu oyunda çok iyi değiliz. Babaanne buradan geldi az önce değil mi? Tamam, biz de aşağı inelim o zaman. Burada yapacağımız bir şey var mı? Şunu aç dedik. Bak. Şunu açtık. Hemen geldi. Şimdi buradan hemen git. Git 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 git. Şöyle gel. Aşağı doğru. Dur hadi. O bu kadar da yavaş gidilmez ki ya. Yatağın altına gir. Oh. Açtık onu. Yatağın altına girdik. Şimdi az önce gelmişti. Şimdi de gelmesi lazım madem öyle. Yoksa ben çok ses yaptım diye mi geldi arkadaşlar? Anlamıyorum. Şu an gelmiyor. Gelmedi. Tamam. Çıkalım. Dışarı bakalım. Babaanne yapma bize babaanne. Babaanne. Evet yok. Şöyle açalım şuradaki kapıyı. Ya ben dal dal düzgün gideceğim ya. Babaanne geleceği yok. Şurada. Oha. Ne bu ya? Kayık. <laughs> Buradan kaçabiliriz. Aa, burada da bir şey var. Oraya da gelmezsin artık babaanne. Burada ne işin var? La, lağım çukuru burası. Kanalizasyonuna gel, gelmezsin. Şunu açabiliyoruz mu? I need a padlock to key diyor. Tamam arkadaşlar, bir tane anahtar bulacakmışık. Anahtar bulduktan sonra herhalde oradan kaçacağız. Şuraya girdik mi çalıştırabiliyor mu? Engine start. I can start the boat yet diyor. Şimdi çalıştırmam diyor. Çünkü burasını açacağız. Ondan sonra buradan kaçacağız muhtemelen. Tamam, bir anahtara ihtiyacımız var. En azından bunu öğrendik. <laughs> Tamam, babaanneyle işimiz var bizim. Babaanne. Haydi. Ne ben ne? Anahtar bulacağız. Anahtar bulacağız. Buraya gitmiştik zaten. Burada bir şey yok. Tamam. Bizim yukarıda çıkacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz biz yandık yandık. Babaanneyi burada. Evet, babaanne buralarda bir yerlerde. Nerede? Hiçbir fikrimiz yok. Şurada anahtar. Açalım bakalım. Yok, boş çıktı. Oha, bu nasıl bir yer ya? Nasıl babaannesin sen ya? Nasıl Granny'sin sen ya? Ah be. Aha, Granny geliyor geliyor. <laughs> Hayır ya. Bu kadar. Ya ses de duymuyorsun ki. Bir şey duymuyorsun ki. Allah Allah. Üçüncü gündeyiz. Bakalım çözebilecek miyiz? Evet, şimdi yine aynı yerde uyandık. Ama oyunu biraz çözmeye çalışıyorum. Anlamaya çalışıyorum. Tamam, aşağıya ineceğiz. O belli. Şuradan kapıyı açalım. Korkmuyoruz artık. Şöyle. Babaanne. Oradan Yukarıda değildi. Buradan geldi az önce. Aha. Gizli bölüm mü oldu orada? Bak mı oluştu yoksa? Şöyle açalım. Tamam, şurada bir şey yok. Şuradan bir kat. Aa, gel git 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 git. Ya koşamıyoruz ki, koşamıyoruz. Allah'ım koşamıyoruz ki. Hep böyle sessiz mi gideceğiz arkadaşlar bu oyunda? Nasıl bir oyuna soktunuz beni arkadaşlar ya. Ah be. Granny. Ama kafaya koydum. Şu Granny işini çözmem lazım. Kafaya koydum, çözmem lazım. Kan içinde oldu her taraf ya. Ben çok mu hızlı gidiyorum acaba? Şuradaki kapıyı bir açalım. Şurada bir şey vardı sanki ama bu ne işe yarıyor? Bu şalter ne işe yarıyor? Bunu çözmüş de değiliz. Tamam, bu açıp kapatıyor. Granny'yi bunun içine mi koyacağız? <laughs> Anlamadım. Çömel sen. Bak şur şuraya kadar Granny gelmiyor anladığım kadarıyla. Şuradan sonra gelecek. Tamam. Şurada çömel, çömelerek gideceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir oradan geliyor, bir buradan geliyor. Granny'yi çözemedik. Şöyle yukarı doğru da bakamıyorum. Granny bir bakayım. Aa, geliyor, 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 geliyor. Kaç, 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 kaç. Ya kaç. Farem, farem tak. Arkadaşlar sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu. Arkadaşlar beşinci gündeyiz. Last day diyor. Gerçekten şu an sinirim bozuldu. Bu Granny'yi nasıl çözeceğiz hiçbir fikrim yok. Eğer bilginiz varsa yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bir şeyler yazın. Nasıl buradan kaçacağız? Nasıl bizi görmeyecek bu kadın? Ah be. Tamam. Hızlı koşma da yok ya. İş içinde. Tamam dur, buradan gelmezsin herhalde hemen. Çömeldim. Tamam. Sessiz bir şekilde olacağım. Sessiz olacağım. Bak şurada bir şeyler oynuyor. Arkadaşlar. Ha, Granny mi o? Orada mı gezip duruyor yani? Tam şuralara baktım. Şuralarda bir şey yok. Bize bir anahtar lazım ya Granny. Oha, arkamdan gelmiş. Arkadaşlar <laughs> yok böyle bir şey ya. Sessiz olarak gittim. Arkamdan ne ara geldin sen? Bir ses çıkart. Bak bizi nereye koydu görüyor musunuz? Eyvah. Eyvah. Demek ki bu iş, bu şey buraya yarıyormuş. Yapma. Yapma, yüzünü seveyim yapma.
Aa, <laughs> sanki içime girdi. Hepsi sanki bütün <laughs> her şey içime girdi arkadaşlar. Bütün game over dedi ya. İlk turda yapamadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çok istemişiz Granny çekmemi. Eğer bilginiz varsa yorumlara yazın. Ben belki ikinci turunda çekebilirim bunun. Çok sevdiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Granny ikincisi gelsin diyorsanız arkadaşlar. Burada videoyu sonlandırmak istiyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bayağı bir korktum yalnız. Şaka değil. <laughs> Hadi bay bay.